Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeni bir Brawl Stars bölümüne daha birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Rosa'nın şeyi geldi. Ve arkadaşlar 3 tane yenilme hakkımız var ve son zafer. Son bir tane zaferden sonra Rosa'nın Cadılar Bayramı Rosa kostümünü alacağız arkadaşlar. Hemen açıklamasını okuyayım. Cadılar Bayramı Rosa kostümü ve özel bir paketi kazanmak için mücadeleyi başarıyla tamamla. Ve arkadaşlar 3 tane yenilme hakkımız kaldı ve ben son aşamadayım. Piper'la harikalar yaratıyoruz. Piper, Bo ve şey arkadaşlar Brock. Şu anda çok iyi geldi bizim takım. Sıkıntı yok yani. Ben ilk başta şuraya geçiyorum arkadaşlar. Bak, mesela bizimkiler orada da yaptı ama ben... Bu arada arkadaşlar B'ye galiba yeni bir aksesuar gelmiş. Bunun farkındayım ben şu anda. Yalnız adamlar efsane zorlamıyor mu? Arkadaşlar tik ya burada. Vallahi tik çok fazla zorluyor. Ama Nani tiki hakladı. Haklamayı başardı yani. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Acayip iyi gidiyoruz. Kazanırsak Rosa kostümünü alacağız. Ve bu bizim için ve hesabın gelişmesi için acayip iyi olacak. Şöyle vurdum. Ölmemeye çalışıyorum şu anda. Abi harikayız, hadi. Böyle devam edelim. Bir dakika 10 saniye kaldı. Ölmeyelim. Lütfen hadi. Abi hayır. Bo hayır, sakın ölme Bo. Abi çok iyi ya. Şöyle ve şöyle vurdum. İşte bu, hadi. Hadi devam edin hadi. Abi 20'ye 1 yeniyoruz şu anda. Arkadaşlar geldi mi? Sizce geldi mi? Hadi lan. Hadi arkadaşlar lütfen. Hadi. Şu anda acayip heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Bir de takımda 7 yıldızı olan 2 kişi var. Bo ve ben. Bo öldü ama. Ölmedi, helal. Aa öldü Bo. Tamam hocam, sıkıntı yok. Lan kafa geliyor lan. Hocam şöyle yaptım da. Evet arkadaşlar son 10 saniye, 10 saniye sonra Rosa'nın kostümünü almış olacağız. Hadi tik, tik, hadi tik, hadi. Hadi oğlum, hadi lan. Ve arkadaşlar Rosa'nın kostümünü almayı başardık. İşte bu. Mücadele kazanıldı. Tebrikler, Cadılar Bayramı mücadelesini kazandın diyor. Al dedim arkadaşlar. Ve bakalım nasıl bir kostüm. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi harika bir kostüm bu Rosa. Ve Rosa'ya bunlar çıktı. Abi işte bu ya. İşte bu. Ve arkadaşlar Rosa'nın kostümüyle bir saniye dur. Şöyle emojilere de koyayım arkadaşlar. Yine. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi harika olmadım ya. Seç dedim. Arkadaşlar ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam. Ben savaş topu oynayacağım arkadaşlar. Harbiden efsane olmadım ya. Rosa'nın kostümünü almaya başladık. Arkadaşlar kendi ana hesabımda alamamıştım Rosa'nın kostümünü vallahi börek hesabımda. Abi şuraya bakar mısın ya? Çok iyi değil mi? Oo, yumrukları da gerçek yumruk atıyor arkadaşlar bu arada. Bakın. Çok mükemmel bir kostüm değil mi arkadaşlar? Harika mükemmel bir kostüm değil mi ya? Şöyle. Aldım seni. Attım, açtım kalkanımı, geliyorum. Lan lan lan. Abi trickshot nasıl girmez ya? Böyle bir yapalım değil mi arkadaşlar? Havamızı da atalım yani oyunculara. Arkadaşlar siz de alabildiyseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Şu anda abi acayip güzel bir kostüm ya bu. Hani o kadar uğraşmama değdi bence ve bunu da arkadaşlar sadece bir kez kaybederek aldık. Helal Bibi. Arkadaşlar Bibi de trickshot attı. Hemen şuradan rozetimizi kullanalım. <laughs> Bu arada adamlar bir de düşük kupa olduğu için arkadaşlar. Bir tanesi AFK. O da Rico arkadaşlar. AFK olan Rico. Mr. P ben seni öldürürüm. Şöyle. Ve attık mı? Abi. Lan abi trickshot atacaktım. Neyse arkadaşlar. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Bunu aldık ya. Ben buna çok seviniyorum ama bu maçı da bitirmek istiyorum. Şuna bakayım. Ha bu da böyle bilmiyorum şeyi. <laughs> Böyle ağzınızı hani böyle yaparsınız ya diye böyle bir şey düşünürken. Rosa da şu anda aynen onu yapıyor diyeceksin. Bibi ne yaptın ya? Bariz gol fırsatını kaçırdı. Neyse. Değil mi? Ben de öyle yaptım ama ben trickshot atmak istedim. Abi. Hala inanamıyorum ya. Bütün mücadelede arkadaşlar ya sonuna geliyorum kaybediyorum. Ona çok fazla sinirleniyorum. Ya da arkadaşlar şöyle yapacağım. Ya da arkadaşlar hiç kazanamıyorum. Direkt kaybediyorum yani. Çok güzel oldu bence. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmadıysanız mutlaka kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Bay bay.